Abidik gubidik bir işmiş. Bir kere bu iş benim için çok önemli. Melda halama en güzel ödevi ben vermeliyim.
Benim ödevimden güzel olması mümkün değil canım. Çünkü benim ödevimde kullandığım dosya kağıtları birinci hamur kuşe kağıt. Seninkilerse hamurun ta kendisi. <laughs>
Çok ayıp yavrum, çok ayıp. Memleketimiz için böyle kederli, böyle acılı bir günde koridorlarda hayasızca gevrek gevrek gülmek.
Müdür bey, rahmetlinin kemikleri şimdi sızım sızım sızlıyordur değil mi?
Tabii canım, sızlamaz mı?
Hocam ne diyorsunuz siz, ne kemikleri?
Bilmiyor musun? Hulki hocam, sen fizik dersinde çocuklara bugünün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmadın mı?
Müdür bey, inanın bugünkü dersin konusu buydu. Bugün öğretecektim.
Yavrum, bugün dünyanın önde gelen fizikçilerinden, memleketimizin yetiştirdiği en güzide bilim adamlarından bir tanesinin ölüm yıl dönümü yavrum. Şevki Ziya Mahmuz.
Ay hocam, bir kişi diyorsunuz, üç kişi sayıyorsunuz. Şevki, Ziya, Mahmuz. Aa, <laughs> şimdi anladım. Bunlar üç kişi değil. İki kişi. Çünkü Mahmuz diye bir isim olmaz. Ah, o Ziya Bey'in soyadı değil mi? <laughs> Evet.
Hulki hocam, sen çocuklara kurdelelerini ver. Ben dışarıda biraz hava alacağım.
Hay hay müdür bey. Onu çok özlüyoruz çocuklar. Çok. Al yavrum. Çok özlüyoruz onu, çok. Al yavrum.
Ya iyi de bu Şevki Ziya Mahmuz kim?
Al yavrum.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Sana soran olmadı. Ay ne yılışık şeysin sen ya. Her fırsatta bizimle muhabbet etmeye çalışıyorsun. Ama daha çok yol kat etmen gerekiyor canım, çok. 5. hamurdan 4'e, sonra 3'e, sonra 2'ye, sonra 1'e terfi etmen gerekiyor. Sonra kuşeker sınavını geçeceksin de ondan sonra belki. Anladın mı? Hadi yürüyün kızlar.
Bugün de herkes bir alem ya.
Ne haber Ayşegül? Var ya, tarih ödevi için müthiş bir fikrim var.
Benim daha müthiş bir fikrim var. Bak. Bu 10 sayfanın her birinin üzerinde 1997'den 2006'ya kadar yıllar var. Altlarına o sene mezun olan öğrencilerin resimlerini koyacağım. Ne demişler? Bir okulun tarihini yazan o okulun öğrencileridir.
Süpermiş. Ama resimleri nereden bulacaksın?
Ya. Sağ olsun Selim bana son 10 senenin yıllıklarını bulacak. Ne fedakar çocuk değil mi?
Evet.
Neyse bir Selim'e bakayım.
Tamam.
Kim acaba? Gerçekten merak ettim.
Sonra bana 300 avroluk etek aldı.
Bilmiyorum ki işte sana sordum.
Aa Ayşegül bak bak buradayım.
Aa inanmıyorum. Her gün oturduğumuz sırada sen. <laughs> İnanmıyorum Ceren.
Ay, her gün, her sabah aynı iğrenç espri. Bunların ikisi de manyak. <laughs>
Ne haber Cenk? Ayşegül gördün mü?
Pardon da neyi gördün mü? Cenk seni resmen küçük bir el hareketiyle başından savdı. Cevap bile vermedi. Anla artık anla. Zerre kadar sallamıyor seni.
Aa,
Yalan mı Cenk? Söyle de hepimiz rahatlayalım.
üzülme.
Ceren. Ceren. Biz Murat'la oturup konuşuyorduk. Yok öyle bir şey yani.
Bak.
Yoksa gelirdim ben. Ben de gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ne haber Cenk?
İyi. Ayşegül, sen bugün burada otursan olur mu?
Tabii tabii.
Ben burada oturabilir miyim? Bir sakıncası var mı?
Ne haber Cenk?
Tamam.
Selim, yıllıkları getirdin mi?
Yarın getireceğim.
Aa, o zaman ben bunu boşuna getirdim.
E olsun, bir bakayım.
Tamam. Ama henüz bir şey yok.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.